Herkese iyi akşamlar. yirmi dakikada ben Fatma Karaağaç, Türkiye'nin ve dünyanın öne çıkan başlıklarını birbirlerine muhatabına sormaya devam ediyorum. Konuğum değerli Profesör Şenol Babuşçu, ekonomi, bankaları, Standard and Poor's'u ve elbette İstanbul'un göbeğine konuşlandırılan Merkez Bankası, daha doğrusu Finans Merkezi'ni e, konuşacağız. Öncelikle hoş geldiniz hocam yayınıma.
Hoş bulduk Fatma Hanım.
Her şey yolundadır umarım. Ülke gibi miyiz, değil miyiz bilmiyorum ama biz ülke gibiyiz. Sizde durumlar nasıl?
Ağır aksak bizde işte.
Ne diyelim. Peki, şimdi İstanbul'un göbeğine e, bir finans merkezi kuruldu. Erdoğan bugün açıklama yaparken de Cumhurbaşkanı şu ifadeyi kullandı. Önümüzdeki dönem içerisinde, yıllar içerisinde buranın değeri anlaşılacak dedi. Şimdi bir e, binalar, e, yapılar var. İçerisi nasıl doldurulacak? elli binden fazla insan çalışacak. Bunun ekonomiye katkısı nedir? Bütün finans merkezinin İstanbul'a toplanması stratejik açıdan hangi önemi bize anlatmaktadır? Buradan başlayalım, sonra adım adım gidelim.
Şimdi aslında açılan İstanbul Finans Merkezi değil, bir bina yığını, inşaat projesi açılmış vaziyette. Ee, gerçekten son beş yıl içerisinde alınan kararlarla bir finans merkezi projesi, inşaat projesi orada gerçekleştirildi. Orada gerçekleştirilirken de Ankara'dan yaklaşık on beş bin çalışan kamu bankalarında, Ziraat Bankası, Halk Bankası, Vakıfbank ve S P K, B D D K ve Merkez Bankası'nda çalışan yaklaşık on beş bin arkadaşı e, zorunlu olarak İstanbul'a taşınmaları, zor, zorla, zorla İstanbul'a taşındılar.
Evet.
Hala bir kısmı e, aileleri Ankara'da, bu on beş bin e, çalışanın en az üç dört bin aile var Ankara'da. Cuma gün gelip pazartesi sabah tekrar gidiyorlar çalışanlar. Aileler burada, çocuklar burada. Böyle bir aile bölünmesine de sebep oldu. Ee, Şimdi finans merkezi dediğinizde bir takım gereklilikler var. Sadece inşaatla, sadece projeyle, inşaat projesiyle finans merkezi olunmuyor.
Evet.
Öncelikle çok ciddi bir altyapının olması lazım. Altyapı en basitinden söyleyeyim size. Bugün binalar bitmeden daha çalışanların yarısı taşınıldı, açılış yapıldı. O, orada çalışacak elli bin kişi çalışacak. Şu an taşınan kişi sayısı yirmi bin civarında. Ee, daha yarısı taşınmış vaziyette. Altyapı yarısını bile kaldırır vaziyette değil. İşte trafik sorunu bir taraftan, bir taraftan internet sorunu mesela. E, altyapı olarak hazır değiliz biz orası için. E, altyapının yapılması gerekiyordu. Altyapı hazır olsa bile ser, finans merkezlerinin temel görevi sermaye sağlamaktır.
Evet.
Yani gelir bankalar oraya, e, müşteriler de gelir, sermaye sağlar. Bizim sermaye sağlayacak gücümüz yok. Niye gücümüz yok? Biz beş yüz milyar dolara yakın dış borcumuz var.
Evet.
beş yüz milyar dolar dış borcu olan bir ülke ekonomisinin de finans merkezi olmaz. Borcu değil, alacağının olması lazım. Finans merkezi için para gerekir. Para dağıtılması, para verilmesi gerekir. Biz kendimiz para alıcısı konumundayken para vericisi konumuna nasıl geleceğiz? Bu sorun. İtibar ve güven açısından bakarsanız itibar ve güven sorunu var ülkemizde. Finans merkezi güvenilir olmalı, itibarlı olmalı. Bugün Londra, New York, Tokyo dendiğinizde dünyanın en güvenilir ülkeleri, güvenilir, dünyanın en güvenilir şehirleridir bunlar.
Evet.
İtibarları vardır şehirlerin. Bu. Bunun dışında başka çok aslında bahsedilecek konu da var. Mesela insan kaynağı. Biz mühendisimizi, bankacımızı, doktorumuzu yurt dışına gönderiyoruz. Yurt dışına kaçıyorlar.
Evet.
Değerli insanlar, zeki insanlar, akıllı insanlar. Finans, finans merkezinde çok ciddi insan kaynağına ihtiyaç var. Bu insan kaynağı Türkiye'de durmuyor, yurt dışına kaçıyor. Yurt dışına kaçan bir ülkede finans merkezi kurmanızın çok anlamı yok insan kaynağı olmadan. Bunun gibi.
Şimdi finans kuruluşları, derecelendirme kuruluşları, finansörler ya da önemli bankalar, özellikle yöneticileri şunu söylüyor. Türkiye'den yüz yirmi milyar dolarlık bir kaçış oldu. Bunu borsadan da hakeza görüyoruz. Yani yabancı yatırımcının azaldığını görüyoruz ama biz bir finans merkezi kuruyoruz. Aynı zamanda Erdoğan'ın bir politikası var. Yani seçim sattım halindeyiz hocam. Ee, Nurettin Nebati ile koyun etini tartışırken bir yandan da Mehmet Şimşek de görünmeye çalışan, fotoğraf vermeye çalışan bir e, kişi olarak e, değerlendirebiliriz. Bir cumhurbaşkanı adayıdır aynı zamanda kendisi. Mesela finans merkezini Mehmet Şimşek'le birlikte açma gayreti var mıydı? Mesela onunla birlikte bir mesaj verme gayreti var mıydı? Siz Ankara'da bunun rüzgarının estiğini yani hissettiniz mi? Nasıl yorumlarsınız? Bu Mehmet Şimşek kısmını da açalım ve finans merkezi e, özellikle e, kredibilitesi yüksek olan kişilerle beraber daha anlamlı mı hale gelir? Nedir durum?
Yine anlamlı hale gelemezdi. Yani finans merkezi Türkiye'nin şu an kaldırabileceği bir altyapı değil. Pa- paranızın değ- değerli olması lazım finans merkezi için. Bizim paranın değer kaybı e, ciddi boyutlarda. Son iki yılda hele ciddi boyutlarda. Bugün Türkiye'de tartışılan konulardan bir tanesi. iki yüz liralık banknot çıktığında yüz otuz dolar değeri iki bin dokuz yılında. Bugün on dolar değeri.
Evet.
beş yüzlük binlik banknot çıkarılması lazım. Hükümet direniyor. Seçimden sonra Merkez Bankası hangi hükümet gelirse gelsin mutlaka iki, beş yüzlük hatta binlik banknot çıkarma yoluna gidecek. Paranızın değerli olması lazım. Paramız Kendi Sayın Bakan'ın söylediği gibi Türk, Türk parasını daha da değersizleştiremezdik demişti bir sene önce hatırlı, hatırlarsanız. E, değersiz bir para sahip olan bir ülkede hiç siz finans merkezi gördünüz mü? Yani Sudan'da finans merkezi var mı? Cezayir'de finans merkezi var mı? Yok. İran'da finans merkezi var mı? Paranın değerli olması lazım. New York, Tokyo, Londra finans merkezi dediğiniz yer. Onun için e, teknolojinin bu kadar geliştiği bir çağda Ankara'da o bankaların Merkez Bankası'nın olması ya İstanbul'da olması arasında bir fark yok ki. Artık şirketler çalışanlarını ofislere çağırmıyorlar maliyet düşürmek için. Home office olarak çalıştırıyorlar. Home office çalışılan bir dünyada ta- tamamını İstanbul'un belli bir, belli bir bölgesine, hele deprem bölgesine toplayıp da finans merkezi kurdum ben demenin hiçbir anlamı yok bence. Mehmet Şimşek konusuna dönünce, Mehmet Şimşek'in tabii ki finans merkezi projesinde bir gövde gösterisi şeklinde bulunması istendi. Bir görüntü olarak ama finans merkezine bir değer katmayacaktı Mehmet Şimşek. Mehmet Şimşek finans merkezine gelmediği için mi, veya gelmek istemediği için mi e, anlaşamadılar? Hayır. Bu ikinci derecede, üçüncü derecede konu, önemli konu. Mehmet Şimşek de geldi ve şunu istedi Mehmet Şimşek. Bir yıl boyunca beş altı kere görüştü. Son iki görüşmeyi de hatırlıyoruz ama geçen yılda beş altı kere, dört beş kez görüşmüştü. Yani hükümetle son bir yıldır en az beş kez görüşmüşlüğü var Mehmet Şimşek'in. Daha önceki görüşmelerden ben bazı duyumlar aldım. Onları aktarayım size.
Buyurun.
Ben Hazine ve Maliye Bakanı olurum. Benim işime hiç kimse karışamaz. Ben bağımsız bir bakan olarak çalışırım. Ve Merkez Bankası Başkanı'nı değiştiririm ve ben atarım. Benim atadığım Merkez Bankası Başkanı'na kimse karışamaz. Bağımsız bir Merkez Bankası ve bağımsız bir Merkez Bankası Başkanı varsa ben o zaman görev, görev alırım dediği biliniyor. Bunların hiçbirisi kabul edilmedi. Bunları kabul edilmeden oldu bittiye getirip Mehmet Şimşek'e lanse edilmeye çalışıldı. Ama Mehmet Şimşek de akıllıca davranıp bunu çok güzel bir şekilde reddetti. Ee, şu anda gelme niyeti de yok Mehmet Şimşek'e.
Peki. Şimdi hafta sonu, eee, Ali Babacan bir, eee, röportaj verdi ve bu röportajın önemli bir detayı var. Şimdi yine seçim sattım haline giriyoruz. Eee, tüm ittifakların ekonomi politikaları var ve, eee, pür dikkat izlenen ekonomi politikaları Millet İttifakı'na ait. üç yüz milyar dolarlık, eee, bir, eee, yatırımı bulduğunu ifade ediyor her defasında, eee, Sayın, eee, Kemal Kılıçdaroğlu. Aynı zamanda dört yüz on sekiz milyar doları da kaçırılıp götürülen dört yüz on sekiz milyar doları da getireceğini ifade ediyor. Şimdi bu iki rakamın üzerinden bir değerlendirme isteyeceğim sizden. Ama Ali Babacan'ın atfına, e, özellikle değinmenizi ayrıca rica etmiş olayım. Şimdi şunu söylüyor, e, üç yüz, daha doğrusu dört yüz on sekiz milyar dolar getirilebilir mi diye sorulduğunda Bakın diyor, biz geldiğimizde batık bankalar vardı. O batık bankalardaki paraları getirebilmek için mesela T M S F'ye çok güçlü yetkilere ihtiyacımız vardı. Biz o dönemin Cumhurbaşkanı Sayın, e, Ahmet Necdet Sezer'le ben birebir görüştüm. Bu paraları Türkiye'ye getirmemiz gerekiyor ve böyle güçlü bir yapısı olması gerekiyor. Siz de bunu veto etmeyin. Mealen söylüyorum şu an. E, tamam diyor ve veto etmiyor ve o, o gelen yasayı kabul ediyor memleketin faydasına diye ve o para getirilebiliyor denildi. Şimdi bu hayali değil, dört yüz on sekiz milyar getirilebilir ifadesi var. Siz buna katılır mısınız?
Şimdi dört yüz on sekiz milyar ve üç yüz milyarı ayrı ayrı değerlendirelim. dört yüz on sekiz milyar denen para içerisinde Kılıçdaroğlu'nun söylediği iki, iki grup para var. Bir, bu beşli çete denilen müteahhitlere ödenen paraları geri alacağım diyor. Onu dahil ediyor bir miktar. Rakam bilemiyorum şu an. Bir de e, ülkemize gelen yabancı yatırımcının getirdiği portföy yatırım ve doğrudan sermaye yatırımı olarak gelen paralar var. Şimdi portföy yatırımı, doğrudan sermaye yatırımları geri çıktı, gitti ülkemizden. Gitmesinin, gitmesinin nedeni güven olmaması, itibar olmaması, ülkenin riskinin çok yüksek olması, hükümetin alacağı kararların istikrarlı değil, akşam yatırıp sabahleyin farklı bir kararla uyanıldığı bir ülkede bulunmama isteği gibi nedenlerle yabancı yatırımcı gitti. Yabancı yatırımcı tekrar gelebilir mi? Gelebilir.
Hı hı.
Bu dört yüz on sekiz milyardan yabancı giden yabancı yatırımcıların parası gelir ülkeye. Bak, diğer boyutuyla bakarsak beşli çete veyahut da müteahhitlere ödenen veyahut da bir şekilde kayıt dışı olarak birilerinin kazanıp e, yurt dışına kaçırdığı paraları geri getirebilir misiniz? Bunları hukuksal yollardan çok iyi takip etmek lazım. E, ben çok fazla getirebileceğini sanmıyorum. Getirilse bile bunlar kısa sürede öyle bir yıl, iki yıl, beş yıl, yedi yılda gelecek paralar değil. on yıl sonrası için gelecek paralar. Yani o çok uzun bir süreç olduğunu ve hukuki bir konu olduğunu e, söyleyebilirim. Öyle birkaç yıl içerisinde, iki üç yıl içinde gelecek paralar değil dört yüz on sekiz milyarın bir boyutu. Gelelim üç yüz milyar dolara. üç yüz milyar dolar Ali Babacan'ın bahsettiği para yabancı yatırımcı ülkemize gelecek diyor. Doğru, gelecek. Yani Millet İttifakı kazandığı takdirde bir güven olacak piyasalarda. Yabancı yatırımcı gelecek. Nasıl gelebilir yabancı yatırımcı? Bir portföy yatırımı olarak gelebilir. Yani gelip borsada hisse senedi alabilir, devlet tahvili alabilir. Birincisi o. İkincisi gelip fabrika kurabilir veya fabrika satın alabilir. Bunlar olacak bu ülkemizde ama e, iktidara Haziran ayında yeni hükümet kuruldu, Millet İttifakı hükümeti. Temmuz ayında üç yüz milyar dolar gelecek diye bir şey yok.
Evet.
Temmuz ayında on milyar dolar gelecek. Ağustos ayında yirmi beş milyar dolar gelecek. Eylül ayında on beş milyar dolar gelecek. Yani peyderpey bir iki üç yıllık süreç içinde gelecek ama hemen Haziran'da hükümet kuruldu mu gelmeye başlayacak bu para. Bunun rakamını üç yüz milyar dolar olarak söylüyor ama e, rakam vermek çok da doğru değil. iki yüz de olabilir bu, beş yüz de olabilir.
Hı hı.
Yani daha yüksek de çıkabilir. Ali Babacan'ın, Sayın Ali Babacan'ın söylediği ortalama üç yüz milyar dolar var olabilir bu rakam. Ama e, iki yüze de düşebilir, beş yüz milyar da olabilir. E, bu, böyle bir para tabii ki gelecek. Bu gelen para ülkemizde döviz bolluğu yaratıp e, ülkemizin gelişmesi için, kalkınması için, büyümesi için ciddi bir kaynak oluşturmuş olacak.
Evet. Şimdi, eee, yine bankalarla devam edelim. Türk bankaları risk altındadır. Eee, S and P söyledi bunu, eee, notunda daha doğrusu düştü. Tonus, eee, Tunus'la beraber Türkiye'nin, eee, bankaların belirsiz ve bozuk finansal koşulları sebebiyle savunmasız olduğu görüşünü ortaya koydu. Eee, önümüzdeki yine seçimle beraber değerlendirmenizi isteyeceğim. Bankalarda yaşanan bu, ııı, sıkışıklığın ya da, eee, özellikle finansal, finansal, ııı, özelliğin ya da ödeme, ödemede ciddi sıkıntıların yaşandığı bir süreçte, e, nereye doğru evrilir bankaların bu süreci ve bunun dışında da biraz önce söylediniz ama orada bir tarih alamadım. E, aklıma gelmişken sorayım. Belki yayına ilerleyen dakikalarında başka konularda yine kaybolur. E, bin T L'lik banknot tarih olarak, e, en yakın ne zaman, e, tedavüle girer ya da?
Şimdi önce beş yüz T L çıkacak, sonra bin T L çıkacak.
Evet.
Ee, benim tahminlerime göre bir defa seçim öncesi ki asla çıkarılmaz bu. Seçim öncesi diye bir şey, banknot çıkmaz.
Evet.
Seçimden sonra üç ay içerisinde, yani Haziran, Temmuz, Ağustos aylarında, yaz aylarında beş yüzlük banknot çıkmak zorunda.
Hı hı.
beş yüz banknotu hükümet kurulduktan, hangi hükümet olursa olsun, ister e, Sayın Erdoğan hükümeti devam etsin, ister Sayın Kılıçdaroğlu hükümeti kurulsun. E, her iki hükümette yaz aylarında üç ay içinde, kurulduktan üç ay içinde e, beş yüzlük banknot çıkarmak zorunda. Peşinden hemen bir yıl içinde, yani gelecek yıl bu zamanlara kadar, Nisan ayına kadar binlik banknot da çıkarılmalı. Bunun, bunun nedeni şu: uluslararası teamüllere göre en büyük banknotun payı, toplam banknotlar içerisindeki payı yüzde elliyi aştığı zaman daha büyük banknot çıkarılması gerekiyor.
Çıkarılmalı.
Şu an Türkiye'de yüzde elli altı bu. Seçim nedeniyle ertelenmiş vaziyette. Seçim olmasaydı şimdi zaten çıkması lazımdı beş yüz banknotu. Seçim nedeniyle ertelendi. altı ay önce çıkması gerekiyordu yoksa. İkinci teamül şu var.
Anladım.
En büyük banknot, ondan sonra gelen banknot, yani iki yüz lirayla yüz liralık banknotların toplamı, toplam banknot içerisinde yüzde doksanı geçerse yeni banknotun çıkarılması gerekiyor. Şu an Türkiye'de o, bu iki banknotun payı yüzde doksan üç. yüzde doksanı geçtiği için yine çıkarılması gerekiyor. Onun için seçimden sonra hangi hükümet kurulursa kurulsun yaz aylarında, Haziran, Temmuz, Ağustos aylarında üç ay içerisinde beş yüzlük banknotu çıkarmak zorunda. Bir yıl içerisinde de seneye Nisan, Mayıs'a kadar bin liralık banknotu çıkarmak zorunda.
Peki. Peki bu, e, kredi derecelendirme kuruluşu S and P yaptığı bankalarla ilgili özellikle risk altında olduğu, e, notunu düştü Tunus'la beraber. E, bunu da değerlendirmenizi rica etmiştim en başında.
Standard Poor's'un söyledikleri Yani genel sözler söylüyor. Tabii ki doğruluk payı olan sözler var ama doğruluk payı olmayanlar da var içerisinde. Ben on beş gün önce Twitter'da yayınladım bir bankacılık sektörünün son on sekiz aydaki kar rakamlarını.
Hı hı.
Ee, iki bin yirmi ikinin Kasım ayına kadar kar grafiği ciddi boyutta yüksel-, yükseliyor. iki bin yirmi ikinin son iki bin yirmi ikinin Kasım ayından itibaren karlarda bankacılık sektöründe çok ciddi düşüş var. Yani geçtiğimiz dört beş ayda bankacılık sektörü karlılığı ciddi azalıyor. Bunun nedeni kredi faizlerine Merkez Bankası'nın müdahalesi. Merkez Bankası yaptığı müdahalelerle, uyguladığı son düzenlemelerle son bir yıldır otuza yakın kredi faizlerine ve bankacılık sistemine ilişkin düzenleme çıkardı. otuza yakın düzenlemede en son yaptığı düzenlemelerden birisi veya en büyük yaptığı düzenlemelerden birisinin etkisi şu. Dedi ki bankalara yüzde on dördün altında kredi kullandırırsanız istediğiniz kadar kullandırın. Yıllık yüzde on dört faizin altında. on dört ile on sekiz arasında kullandırırsanız krediyi de yüzde yirmi devlet tahvili almak zorundasınız dedi. Düşük faizli on yıl vadeli. on sekizin üstünde kredi kullandırırsanız dedi yüzde yüz elli devlet tahvili almak zorundasınız.
Evet.
O da de yine on yıl vadeli yüzde sekiz faizli. Bu devlet tahvili alma zorunluluğu bankaları zarara uğratıyor. Bankalar yüzde otuzdan mevduat topluyorlar. yüzde sekizden devlet tahvili alıyorlar. yüzde on dörtten kredi veriyorlar şu an. Onun için de kredileri de durdurdular zaten son bir aydır. Durdu. Bankacılık sisteminde karlar azalıyor, mali yapı bozuluyor. Ama sıkıntı var mı şu an derseniz sıkıntı yok. Bankacılık sistemi sağlam, güçlü. Yıl sonuna kadar da böyle gidecek. Fakat seçimden sonra bu kararlar geri alınmazsa Merkez Bankası'nın makro ihtiyat tedbirleri adı altındaki aldığı kararlar geri alınmadığı takdirde iki bin yirmi dörtten itibaren bankacılık sektörü riskli hale gelebilir. Gelir demiyorum, gelebilir, riskli hale gelebilir. Onun için bu kararlarda geri adımlar atılması lazım. Bankacılık sistemi çok müdahaleyi sevmez. Bu kadar çok fazla müdahale içerisinde bankacılık sistemi mali yapısı güçsüzleşir ve karlılığı da azalır.
Şimdi bir yandan bankacılık sektörünün kaynakları ihtiyaç kredisinde regülasyonda muaf olan yetmiş bin lira e, limit aşılmadığı dile getirirken yine yüzde yetmiş sekiz e, oranında ticari müşterilerinde bu yüzde otuz üç nokta sekize yükselen bir e, K M H miktarı tüketicilerde daha doğrusu oluşan bir durum var. Bununla ilgili e, özellikle e, altını çizmemiz gereken nokta neresi? Nedir? Uyarı nedir?
Şimdi ihtiyaç kredilerinde yetmiş bin liraya kadar bankacılık sisteminin rahat bıraktığı, yaptığı düzenlemelerde yetmiş bin liranın üzerinde kredi olduğu takdirde bankalar yine biraz önce anlattığım devlet tahvili almak zorunluluğu getirdi.
Hı hı.
Onun için bankalarda yetmiş bin liranın üzerinde kredi vermiyorlar şu an ihtiyaç kredilerinde. yetmiş bin yeterli mi? Yeni alacak birileri için yeterli ama alım gücü ciddi düştüğü için paranın daha yüksek almak isteyenler var, yapılandırmak isteyenler var. Örneğin yüz elli bin lira kredi borcu var. iki yüz bin lira kredi çekip onu kapatıp iki yüz bin liraya ödemek isteyenler var. Bunu yapamıyorlar.
O nedenle limit eski borçlularda düşük seyrediyor. Eski borçlular da gittikçe açık vermeye devam ediyorlar. Çünkü bu ülkede sizler de biliyorsunuz enflasyon geçtiğimiz yıl yüzde seksen beşlere çıktı. TÜİK enflasyonu. Fakat gerçek pazarda, markette, çarşıda yaşadığımız enflasyon yüzde yüz seksen beşti. Ama sabit gelirler, işçi, memur, emekli yüzde seksen beş zam aldı. TÜİK enflasyonuna göre zam aldı. Ama hayat pahalılığı yüzde yüz seksen beş oldu. O ne oldu? Aynı yaşam seviyesini sürdürebilmek için gelirleriniz yüzde elli erimiş oldu.
Evet.
Aynı yaşam seviyesini sürdürmeye kalktığınızda geliriniz yetmiyor şu an sabit gelirlerin. Ne yapıyorlar? İhtiyaç kredisi çekiyorlar. Kredi kartlarına yükleniyorlar ve kredi kartları ve ihtiyaç kredilerinin geçen bir yıllık artış rakamı yüzde yüz kırk iki.
Evet. Şimdi
Kredi kartı borçları, ihtiyaç kredisi borçlarında yüzde yüz kırk iki artış var. E bu kadar artış olduğu bir yerde e, geçim sıkıntısından bahsetmemek mümkün değil. Bu da böyle yetmiş bin liralık bir limit bu, var, bu müşterileri veya da vatandaşlarımızı zorluyor. Bir de vade sorunu var ihtiyaç kredilerinde. Vade sorunu da şu: elli bin liraya olan kadar olan kredilerde otuz altı ay vade. elli bin ile yüz bin arasında olan kredilerde yirmi dört ay vade. yüz bin liranın üzerindeki kredilerde on iki ay vade uygulanıyor. Bu da çok düşük bir vade, çok kısa bir vade. Vatandaş kredisi çektiğinde o yüksek miktarda kredi çektiği takdirde on iki ay vadede kredi ödeyemiyor. iki yüz bin lira kredi çekip de on iki ay vadede ödemeye kalktığınızda taksit tutarı yirmi bin lira oluyor. yirmi bin lira ödenecek bir sabit gelirli için ödenecek bir rakam değil. Vade sorununun düzeltilmesi lazım ve yükümlülüklerin tesisi konusunun makro ihtiyati tedbirler kapsamında yine tekrar biraz önce söylediğim gibi geri alınması gerekiyor.
Sizin, e, takipçilerinizden bir soru var. Hocam bugünkü kur, e, tweetinizde bankalarda herkes için, e, döviz sınırı geldiğini yazdınız. Bu olay bankalardaki dövizlerimize el koyma ya da çekmeme gibi bir duruma neden olabilir mi, gidebilir mi demiş.
Öyle bir şey yok. Yanlış yorumluyorlar tweet'i. Kişilere sınır konmadı. Bankaların ödeyeceği döviz tutarına sınır kondu. Yani Akbank, bankada vermem doğru değil. A Bankası, B Bankası, C Bankası gibi her bankaya e, günlük döviz satış limiti koydu. A Bankası için elli milyon dolar, B Bankası için yetmiş milyon dolar, C Bankası için yüz milyon dolar satabilirsin bugün diyor. Ama yüz milyon doları sattıktan sonra saat üçte yüz milyon dolar bitti mi, e, üçten sonra beşe kadar döviz satamıyorsunuz. Banka bazında
Girmişken hocam bu banka, e, internet bankacılığında parayı bozduğumuz anda, döviz bozduğumuzda, e, alınan komisyon ya da bizim hesabımıza gelen, e, dövizde, e, alınan komisyonun oranı nedir?
O bankadan bankaya göre değişir ama onları ciddi boyutta yüksek tutmaya gayret ediyorlar.
Evet.
Ee, bugün standardı yok.
Onun bir standardı yok yani.
Öyle bir zorunlu yüzde bir olacak, yüzde iki olacak diye değil. Banka bazında değişir. Yalnız hükümet onları yüksek tutmasını istiyor bankalardan. Hatta marjları da aşmasını istiyor. Marjları önce otuz kuruş, kırk beş kuruşa çıkardı alım satım marjını. Ee, geçen hafta altmış kuruşa çekmişti. Bugün seksen kuruşa doğru gitmeye başladı marjlar. Neredeyse on dokuz elliden dolar alıp satıp yirmi elliden alacaksınız. bir lira fark olmaya başlayacak. Seçime kadar muhtemelen marjları bir, bir liraya kadar çıkaracak. Ee, bu da şundan dolayı vatandaş döviz alıp satma yapmasın. Marj açık tutunca zarar ediyorsunuz. yirmi liradan alıp on dokuz liradan satacaksınız. Onun için öyle bir uygulama getiriyor.
Bugün enteresan bir haber vardı. Gördünüz mü bilmiyorum ama bunu sizinle konuşmazsam olmaz. Şöyle kısa bir özet geçeceğim size. Şöyle yakınlaştırayım. Hayalet adam vurguncuları diye bir şey. İşi, işsiz insanları Ankara'ya getirip beş yıldızlı otellere yerleştiriyorlar. Onların varlıkları, varlıklı insanlar gibi gösteriyorlar. Bankaların üzerinden kredi çekip beş yüz milyon liralık vurgun yapıyorlar. Ee, bunu sonrasında işte tahsil etmeye, yani kredilerin ödenmesi, e, zamanı gelince bir bakıyorlar ki hayali, e, gelire sahip olan, hayali ticarethanelerin olduğu yerler olarak karşılarına çıkıyor. Bu, e, mümkün mü diye sormayacağım. Mümkün olmuş ama tespiti bir bankanın gidip orayı tespit etmesi gerekmez mi böyle yüksek meblağları verdiği zaman?
Haberi görmemiştim ben ama şimdi şu an sizden dinlediğim kadarıyla söyleyeyim. Ya bankacılar ihmal etmişlerdir. Dediğiniz gibi görmeleri lazım. İkincisi,
Bir detay daha vereyim hocam. Beş yıldızlı otelde kalıyor. Yani bu insanlar hani sabit bir yeri yok. Ev yok yani.
çok ilginç. Sabit bir yerinin görme, görülmesi lazım. Bir ikincisi e, şüphelenmesi lazım bankacının. Üçüncüsü bankacı da içinde olabilir şebekenin. Biz bunlarla karşılaşıyoruz zaman zaman.
İçeride olan eski bir bankacı. Şu an bankacı değil aktif bir şekilde ve nüfus memuru diye, yani Seyit D diye biri organizasyonun başında olduğu ifade edilmiş. Böyle bir
Ama genelde bu tür olaylar sık olur bankacılıkta. Basına pek yansımaz. Yansıtmamaya özen gösteririz. Bu olay yansımıştır. Yansımış e, basına. E, bankalar açısından operasyonel risk olarak nitelendirdiğimiz olay e, bankacılık sektöründe sık olan olaylardır. Hatta örnek olay olarak benim derslerde bile çok sayıda anlattığım örnek olay mevcut bu tür olaylar için.
Bir de, e, kötü olan nedir derseniz özellikle işsizlere, e, bu konuda cazip gelmiş bu dolandırıcılık işi. E, en nihayetinde varlıklıymış görünüp işsiz olup, e, buradan bir vurgun olabilir, neden olmasın denilmiş. Yani bu bir yandan da aslında ekonomik krizin de, e, toplumdaki yansıması ve yolsuzluğa, soyguna yahut, e, illegal yollarla para kazanmaya da yöneltiyor. Yani ekonomik
Kolay para kazanmaya yaratıyor, evet.
Evet. <chuckles> Böyle bir gerçekliği var. Ağlanacak halimize gülüyoruz.
Doğru. Ne yazık ki.
Vallahi zor zamanlar. Eee, hocam çok teşekkür ederim. Eee, bir yirmi dakika yine kısa kısa net bir şekilde aktardığınız flaş Mehmet Şimşek, eee, açıklamanız da gayet yerinde oldu. Şimdi ben onu paylaşırım. Yayına katkılarınızdan dolayı çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ediyorum. İyi akşamlar.
İyi akşamlar. Yayını paylaşmayı, beğenmeyi unutmuyoruz. Yarın sabah Gün Ekseni programında görüşmek dileğiyle. Yarın görüşürüz.